İç direnci önemsiz, özdeş üreteçler ve özdeş lambalarla kurulan elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi ben bu noktanın her bir e, üretecin gerilimi V olsun. Bu noktanın gerilimine e, sıfır dersem potansiyeline. Bu nokta bakın eksiden artıya doğru gittiği için üreticinin gerilimi kadar artacaktır. Burası da iki V olur. Gittiğimiz yönde akım veriyor. Bakın bu gittiğimiz yönün tersine akım verdiği için V kadar azaltırız. Bu durumda M'nin gerilimi iki V, L'nin sıfır, e, bu nokta sıfır, bu nokta iki V olduğu için iki V'yi bu iki lamba paylaşacaktır. Bir, K'nın, e, K'nın parlaklığı M'ninkine eşittir. Bu yanlış. K'nın V gerilimi M'nin iki V. L lambası ışık vermez, doğru. İki ucu arasındaki potansiyel fark sıfır olur. Akım geçmez. üç. M lambasının parlaklığı en fazladır. Evet, iki V olduğundan dolayı en fazla olur. Evet, iki ve üç doğru olur. Doğru cevap E seçeneğidir.